Herkese merhaba. Bankacılık endeksi adeta borsayı sırtlamış götürürken gözler bir kamu bankasına çevriliyor. Halkbank.
Evet.
Peki bu yükseliş rallisinde Halkbank neden biraz ıı, geride kalmış gibi duruyor?
İşte bugün o konuyu konuşacağız.
Elimizdeki veriler ışığında bugün senin için bu konuyu masaya yatıracağız. Ama başlamadan önce bu gibi analizlerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutma lütfen.
Evet, bugün önümüzdeki notlarda hem teknik göstergeler hem de şey, bankanın temel dinamikleri var.
Hmm. Misyonumuz bu verileri bir araya getirip Halkbank hissesindeki mevcut durumu, riskleri ve potansiyel fırsatları senin için anlaşılır kılmak.
O zaman rakamlarla başlayalım.
Elimdeki verilere göre teknik görünüm pek de hani iç açıcı değil.
Değil, evet.
Ee, I yani R S I kırk beş seviyelerinde, yani zayıf bir sinyal veriyor. S I S, C I ise eksi yirmi dörtlerde. Bu rakamlar ne anlama geliyor? Hisse kısa vadede baskı altında mı demek?
Kesinlikle. Bu göstergeler e, hisse üzerinde bir satış baskısı olduğunu ve momentumun zayıfladığını gösteriyor.
Anladım.
Zaten grafikteki son kırmızı mumlar da kar satışlarının geldiğine işaret ediyor. Yani kısa vade yatırımcısı için biraz sancılı bir süreç olabilir.
Ama işin bir de büyük resim tarafı var değil mi? Yani bu sadece rakamlardan ibaret değil.
Aynen öyle.
Özellikle şu yurt dışı kaynaklı haberler ve dava süreçleri, notlarda Demokles'in kılıcı gibi sallanıyor denmiş, bu oldukça çarpıcı bir benzetme.
Buradaki ilginç nokta da bu zaten. Bir yanda bu büyük belirsizlikler varken, diğer yanda şey, temel analizi sevenler için bankanın aktif kalitesi var.
Evet ve düşük çarpanları gibi cazip görünen unsurlar var. Bu durum hisseyi tam bir soru işaretine dönüştürüyor. Yüksek risk mi, yüksek potansiyel mi? İşte tam bu noktada bir hatırlatma yapalım. Eğer bu kafa karıştırıcı ikilemleri birlikte çözmeyi seviyorsan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutma.
<laughs> Yoksa analizler de hisse gibi düşüşe geçer maazallah. Bu ikilem bizi ana soruya getiriyor. Bankacılık rallisine katılmak isteyen bir yatırımcı için Halkbank doğru bir adres mi? Yoksa özel bankaların daha mı net bir yol haritası var?
Önümüzdeki veriler bu sorunun cevabının tamamen yatırımcının risk algısına bağlı olduğunu gösteriyor.
Özetle karşımızda teknik olarak zayıf sinyaller veren, üzerinde ciddi dış riskler barındıran ama aynı zamanda temel olarak ucuz kalmış bir hisse var.
Evet. Aynen. Karar tamamen senin ve bu analizin sonunda sana düşünmen için bir soru bırakalım. Bir yatırımcı olarak senin için hangisi daha ağır basıyor?
Hmm, grafikteki kırmızı mumların yarattığı endişe mi yoksa bilançodaki düşük çarpanların sunduğu fırsat mı?
Cevapları yorumlarda merakla bekliyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı sakın unutma. Hoşça kal.